Fasiyoskapulohumeral distrofi irsi yani genetik kas hastalıklarından bir tanesi. Birçok kas hastalıkları kol ve bacakların kök kısımlarındaki güçsüzlükle başlarken aslında fasiyoskapulohumeral distrofi kendi isminden de anlaşılacağı gibi farklı bir görüntü bize veriyor ve hastalarımız farklı şikayetlerle geliyorlar. Öncelikle göz çevresindeki kaslar ve ağız çevresindeki kaslar tutuluyor. Ne oluyor bunlara? Hem zayıflıyorlar hem de inceliyorlar. Öyle olunca daha açık, daha iri gözlü, daha dolgun dudaklı hastalarımız oluyorlar bunlar. Ama hastalarımız bundan şikayet ederek gelmiyorlar bize. Bize asıl şikayetleri, geliş şikayetleri sırt kemiklerindeki çıkıklık ve kollarını kaldırma hareketi sırasındaki zorluğu yaşarken bize başvuruyorlar. Demek ki yüz, sırtta kürek kemiğinin çevresindeki kaslar iyi çalışmadığı için hem onlar çıkıntılı görünüyor hem de kollar zayıf. Ayrıca da bu kolun üst kısmındaki kaslar zayıf. Böylece isminin anlamı tamamlanmış oluyor. Fasyo yani yüz, skapulo yani kürek kemiği etrafındaki kaslar, humeralde üst kolumuzdaki kemiğin adı, onun etrafındaki kasları öncelikli olarak tutuyor. Dolayısıyla çok karakteristik bulguları var ve tanıması çok kolay. Bazı hastalarımızda yürüme güçlüğü de olabilir, gelişebilir. Bu yürüme güçlüğü %20 kadar hastamızda bir tekerlekli iskemle bağımlılığı geliştirebilir. Birçoğunda geliştirmemektedir. Fakat bu yürüme güçlüğünün başladığı dönemlerde karın ve sırt kasları da biraz tutulduğu için öne çıkık olarak yürür hastalarımız ve çok sık bel ağrısından şikayet ederler. Bu önemli bir şey çünkü bel ağrısı şikayeti ile doktora başvurduklarında yanlış değerlendirilerekten bel fıtığı ameliyatlarına maruz kalır bazıları. O nedenle tanının konması önemlidir. Bu ameliyattan da kurtarabilir hastayı. Başka ameliyatlar söz konusu ama bu bel ameliyatı açısından söz ediyorum. Bu anlamda karın ve sırt kaslarını çalıştıran, tabii ki diğer kasları da çalıştırmak üzere fizik tedavinin yeri çok önemlidir.
Fasiyoskapulohumeral distrofi kas hastalıkları içinde 3. sıklıkta gördüğümüz kas hastalığı tüm dünyada. Ülkemizde ve sadece ülkemizde değil, birçok komşu ülkede ve dünyanın farklı ülkelerinde Genetik tanı anlamında çalışmaları yapılmayan bir hastalık. Halen yapılmayan birçok ülke var. Onun için biz bir Türkiye'de öncülük yapmak üzere yola çıktık ve 2015 yılında Koç Üniversitesi Seed Fund kapsamında ilk FSHD tanı amaçlı, moleküler tanı amaçlı araştırmamıza başladık. Ondan sonra TÜBİTAK ve daha sonra da Avrupa destekli çok uluslu bir araştırma projesinin içinde yer aldık. Moleküler destekli tanı FSHD hastalarında çok önemli. Önümüzdeki günlerde ve yıllarda daha da önemli olacak. Ancak moleküler tanı varlığında bazı tedavilere erişim mümkün olacak. Şu anda süregelen çok sayıda klinik araştırma devam ediyor farklı ülkelerde. Bizim içinde olduğumuz projede de tedaviye yönelik araştırma projesi. Onun için bizim bütün hedefimiz öncelikle Türkiye'deki FSHD hastalarımızı moleküler tanıyla tanıştırmaktı. Böyle bir veri tabanı hazırlamaktı. Tabii ki esas hedefimiz hekimler olarak ve bütün bu ekibin bir parçası olarak hastalarımızı etkin tedavilerle buluşturabilmek olacak. Buna yönelik çalışmalarımıza devam ediyoruz.
FSHD 4. kromozom üzerinde D4Z4 denilen bir bölgedeki tekrar azalışları ile ortaya çıkan bir hastalık. Bu tekrar azalmaları DUX4 dediğimiz bir genin normalde çalışmaması gereken bir genin çalışması ile ortaya çıkıyor. Dolayısıyla önemli olan ilk aşamada moleküler tanıda bu bölgedeki tekrar azalışlarını görebilmek ve daha sonra bu azalışları hastanın fenotipi dediğimiz hastalığın klinik bulgularıyla bir araya getirmek.
Omuz arkasında kürek kemiği çevresindeki kaslardaki güçsüzlük ve kanatlanma bu hastalığın karakteristik özelliğidir. Omuz ekleminin ürettiği kuvvet kollara aktarılamaz ve baş üzeri aktiviteler olanaksız hale gelir. Omuz eklemi daha önde ve aşağıda konumlanmıştır. Geliştirdiğimiz cerrahi yöntem ile kürek kemiğinin göğüs kafesine kaynaması sağlanır, kanatlanma ortadan kalkar. Aynı zamanda omuz eklemi fizyolojik postürüne geri döner. Bu cerrahinin başarısı uygun hasta seçimine bağlıdır. Cerrahi karar mutlaka yetkin bir ekip tarafından verilmelidir.
Birçok genetik kas hastalığının tedavisi yok ama genetik özellikleri nedeniyle fasioskapulohumeral distrofinin genetik tedavileri bugün gündemimize oturmuş durumdadır.
Şu anda hali hazırda 5 tane firma bu genetik değişikliklere değişik yönlerden yaklaşarak müdahale etmeye çalışmakta ve ilk bölüm çalışmalarını bitirmiş durumdalar. İnsan çalışmaları önümüzdeki çok kısa bir süre içinde, 3-4 yıl içerisinde başlayacak. Bu tedavi çalışmaları sürerken dünyada bazı gruplar, konsorsiyumlar kuruldu. Bu gruplar şunları içeriyor: hasta derneklerini, hastaların kendi derneklerini, bilimsel camiada bu konuda çalışanları ve üretim yapan firmaları, çalışma yapan firmaları içeriyor. Bu grupların amacı bir araya gelerek en doğru biçimde fasioskapulohumeral distrofili hastalara odaklanaraktan nasıl daha iyi bir izlem protokolü oluşturabiliriz? Bu tedavilerin sonuçlarını en güvenilir şekilde nasıl test edebiliriz ve en çok hastamıza nasıl ulaşabiliriz diyerekten bir takım çalışmalar yapılmakta ve bunlar ortak olarak yapılmakta. O anlamda tanının konması yakın zamanda geleceği düşünülen bu tedavi olanaklarına ulaşmak için çok önemli.
Fasioskapulohumeral distrofi bir kas hastalığıdır. Bu hastalıkla ilgili olarak Koç Üniversitesi Kas Hastalıkları Merkezi dünyada bu konuda deneyim sahibi birkaç merkezden biri olmuştur. Bu konuda çeşitli branşlarla ortak çalışmaları gerek yurt içinde gerekse yurt dışında büyük bir başarıyla sürdürmekte, bilimsel yayınları ve hasta portföyü olarak dünyada en önde gelen merkezlerden biri olmuştur. Fasioskapulohumeral distrofi hastalığı gerek ülkemizde gerekse dünyada farkındalığı olan bir hastalıktır. Ülkemizdeki farkındalığı arttırmanın yanında bölge ülkelerle ve gerek Kuzey gerek Güney Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri ve Orta Doğu ülkelerinde bu deneyimli merkezin hizmet veriyor olmasının son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Tüm hastalarımızı gerek cerrahi gerek nörolojik tedavisi için Kas Hastalıkları Merkezimize, Koç Üniversitesi'ne bekliyoruz.